Hallo zusammen, merhaba sevgili arkadaşlar. HadiAlmanca her gün benimle cümle içerisinde B bir B iki seviye yeni bir kelime ve bu kelimelere göz atmadan sakın sınava girme. Wortschatz defterimizdeki yirmi beşinci kelimemiz ständig kelimesi arkadaşlar ve ständig sürekli, devamlı, daima anlamlarına geliyor ve A bir A iki'de çok sık kullanılan immer kelimesini kullanmak yerine arkadaşlar B bir B iki'de lütfen ständig kelimesini kullanmaya gayret edin. Örnekler gelsin isterseniz hemen. Birinci cümlemiz Er telefoniert ständig. O sürekli, devamlı telefonda konuşuyor. İkinci cümlemiz Um eine Sprache gut zu beherrschen, muss man ständig üben. Arkadaşlar bakın mükemmel bir cümle. Her zaman kullanabilirsiniz. Beherrschen hakim olmak demek arkadaşlar. Hemen cümlemizin anlamına bakalım. Bir dile iyi bir şekilde hakim olmak için um zu kalıbı değil mi bakın mak mek için muss man ständig üben. Ne yapılmalı? Sürekli bakın ständig sürekli üben egzersiz yapılmalı arkadaşlar. Ve son cümlemiz Im Berufsleben kann man nicht ständig unter Druck stehen, sonst leidet die Gesundheit. Arkadaşlar üçüncü cümlemiz ikinci cümlemizden de mükemmel bakın. Bu cümleye lütfen beş yıldız koyun ve mutlaka sınavlarda bu cümleyi yazmaya ya da konuşmaya çalışın arkadaşlar. Hemen anlamına bakacak olursak unter Druck stehen baskı altında olmak demek ve iş hayatında her zaman bakın ständig devamlı baskı altında olunamaz. Sonst aksi halde leidet die Gesundheit sağlık zarar görür demiş oluyoruz arkadaşlar. Leidet de zarar görmek demek. Lütfen özellikle bakın bu ikinci ve üçüncü cümleyi ezberlemeye çalışın. Kendiniz de bir cümle yazın ve WORTSCHATZ defterine bunları mutlaka ekleyin arkadaşlar. Umarım faydalı olabiliyorumdur ama lütfen sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Mutlaka yazarak ve ezberleyerek çalışın. Çünkü artık biliyoruz değil mi? Nur wer spricht, lernt wirklich. Sadece konuşan kişi gerçekten öğrenir. Kolay gelsin. Tschüss.